Efendim Margaret.
Bu minibüsteler.
Dur. Ne yapıyorsun Kara?
Tamam Margaret. Bas gaza!
Aynura, Poyraz siyah renkli bir minibüsün içinde. Bulunduğumuz yerden hareket etti. Takip yapın.
Üstad Ronald, ben Müfettiş Kane. Yüce Majeste tarafından sizin güvenliğiniz için gönderildim.
Otur Richard.
Teşekkür ederim. Böyle rahat.
Seni yeni yıldaki operasyon için bekliyordum.
Üstad Ronald, yaşadıklarınızdan ötürü gelişimi erkene almak zorunda kaldım.
Neler oldu? En son bulunduğumuz yerin basıldığını hatırlıyorum.
Vurulduktan sonra Cahit önce tedavinizi yaptı, sonra da sizi güvenli bir yere götürdü.
Peki nasıl haberiniz oldu bu durumdan?
Size ait özel şifre çözülerek Yüce Majeste'ye ulaşıldı.
Cahit.
Safiye Karahanlı ile beraber çözmüşler. Bir profesör yardım etmiş.
Beni ameliyat eden doktor.
Burada. Yanımızda. Kuralları biliyorsunuz.
Üstad kendine gelmiş, görüşmek istiyorum. Lütfen söyler misiniz?
Gel.
Efendim, Safiye Karahanlı sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin. Gel Safiye.
Ben kararlarımızı uygulamaya gidiyorum.
Otur lütfen. Soyuna layık bir evlatsın. Biliyorsun ki kan bağı bizim için önemlidir. Bana yardımların için teşekkür ederim. Arkadaşlarımız sizi üzmedi umarım.
Hayır. Ama bize yardım eden Profesör Martin için endişeliyim. Lütfen ona bir zarar vermeyin.
Merak etme Safiye. Martin, tarihimizle ilgili önemli çalışmalar yapan değerli bir profesördür. Ama kendisi duracağı yeri bilir. Bundan sonra size de tavsiyem budur. Ama yine de hayatımı kurtardığınız için teşekkür ederim.
Sizi çok iyi anladım. Ben artık gidebilir miyim?
Tabii ki Safiye. Tekrar görüşürüz değil mi?
Peki Cahit ne olacak?
Sizin için üzgünüm. Böyle olmasını kimse istemezdi. Ne yapman gerektiğini biliyorsun Cahit.
Bu ne Akif?
Efendim, görevi başaramadım. Hükmün yerine getirilmesine razıyım. Size ölüme hazır olduğumu söylemek için bıraktım.
Senin ölümün neye yarar Akif?
Anlamadım.
Aklınızca benim ölümüm bir şeye yaradı ya. Senin ölümün neye yarayacak Akif?
Bir daha benim konumumdaki biri hata yaparsa yapmadan önce iki kere düşünecektir efendim.
Bunu bilmem benim için yeterlidir. Seninle çalışan arkadaşlara ve senin yerine geleceklere bu sorumluluğu öğretmeni tavsiye ederim.
Emredersiniz efendim.
Şimdi anlat bakalım neler oldu.
Aynur'a var mı gelişme?
Bakıyoruz. Ölçeği küçült Volkan.
Bölgeyi çok iyi biliyorlar. Mobese olmayan yerleri tercih ediyorlar. Sinyal üç dakika öncesine ait.
Bulunduğunuz yere yaklaşık on kilometre uzaklıktalar. Bir zoom out yapsana. Volkan, Şamiller burada değil miydi?
Evet.
Bunlar Murat'ı almaya gidiyorlar.
Murat.
Şamillere haber vermemiz lazım.
Aynur'a! Aynur'a! Çabuk bana Murat'ın bulunduğu yeri gönder.
Gönderiyorum. Ekip yönlendiriyorum.
Sakın Abdülhey.